Herkese günaydın. Bugün cuma, hayırlı cumalar her şeyden önce. Bereketli cumalar, iyi işler dilerim herkese, bol kazançlar dilerim. Arkadaşlar bugün ay tutulması var ve dolunay enerjisini taşımakta Yay burcundaki temalarla birlikte. Yay temalarına baktığımız zaman özellikle dişi enerjinin özgürlük istemesi ve özgürlük mücadelesi vermesi söz konusu ve bu uzun bir zaman daha hayatında devam edecektir. Kimileri ailesinde özgürlüğüne, kimisi sevgilisiyle, kimisi eşiyle, kimisi yaşam alanıyla alakalı özgürlüklerini isteyecek ve bununla alakalı bir mücadele ve tamamlanma, bitiş ve başlangıçları hayatına getireceklerdir diye düşünmekteyim. Aynı zamanda Yay burcunun özelliklerini temsil eden bu dolunayda uzak ülkeler, yurt dışı ve yurt dışı ile ilgili akademik konular, eğitim, ticaret konuları yine ön planda olurken Yay burcunun diğer temaları din, felsefe, hayata bakış ve vizyonumuzla alakalı artık at gözlüklerini gerçekten bir çıkartmamızın zamanının geldiğinin tam da noktasındayız. Bugün bu ay tutulması Yay burcunda artık hayata sabit olarak baktığınız noktalardan uzaklaşın. Biraz da sağınızı solunuzu dinleyerek, bakarak, biraz fikir değişiklikleri değilse de dönüşümlerine bugün start verelim arkadaşlar. Yani artık ihtiyaç var, dönüşüme ihtiyaç var. Evet, değişemeyiz ama dönüşebiliriz. Yay temasının diğer bir özelliği de uzak diyarlarda yaşayan akrabalarımız, uzaktaki yaşayan arkadaşlıklarımız, dostluklarımız yine gündem olurken aynı zamanda buradan da sosyal medya, yayın, basın konularında da yine aynı şekilde yay temasının özellikleriyle bir dolunay bitiş ve başlangıçlar yapabiliriz hayatımızda. Yay temasının hemen karşısında İkizler Burcu var. O da Güneş İkizler'de şu anda. Ayla yayın karşı karşıya geldiği bir enerjidir bu. Dişi enerjiyle eril enerjinin de duygu ve fikir, mantık arasında karşı karşıya gelerek zıtlaşmalar, fikirlerde yine karşı karşıya gelme, kadınla erkeğin, anneyle babanın, çocukla işte annenin gibi, müdürle işte alt yönettiği kişilerin, alt üstlerin karşılıklı olarak çatışabileceği, fikir çatışmaların olabileceği bir ay tutulması enerjisindeyiz. Ama neden bunu söyledim? Venüs Retrosu'ndayız. Bir, Mars ve Mars'ın Neptün'le bir kare, Güneş'le bir kare açısı var. Yöneticilerle, özellikle söz sahibi olan yöneticilerimizle, müdürlerimizle, patronlarımızla, eşimizle, partnerimizle, erkek kardeşimizle Aramızdaki enerji strese dayalı bir enerji olacak. Mücadeleye dayalı bir enerji olacak. Dolayısıyla bugün bu aralar, hatta ben haritanın ilerletilmiş haline baktığımda Haziran'ın 29'una kadar Güneş Mars karesinin etkinliğini görüyorum. Dolayısıyla çok fazla eril enerji sahibi olan kişilerle, <laughs> eril adamlarla fazla takışmamaya bakalım. Günün enerjisi tamamen dolunay enerjisi. Biraz agresyon, biraz stres yüklü olabilir ama bilinçli olmakta fayda var. Yay burcunun o iyimserliğini elden bırakmamak var sevgili arkadaşlar. Umarım toparlayarak bir dolunay evresini size aktarmaya çalıştım. Başarılı olmuşumdur. Konuşurken çok böyle heyecanlanan bir yapım var. Bazen kelimeler karışabiliyor. Artık onu da benimle olan herkes biliyordur. Heyecanlı bir yapım olduğunu biliyordur. Şimdiden bir söz hatası, kelime hatası yaptıysak kusurumuza bakmayın efendim. Hayırlı cumalar diyorum. Dilekleriniz, istekleriniz kabul olsun efendim. Hoşça kalın.